Hello arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi e, bugün sizlerle birlikte yarın şey var, e, düğünümüz var ve onun için hazırlanma yapacağım. Şimdi hemen kısadan alacağım. E, ben şöyle bir çantamı e, kullanacağım. Mor, elbisem de mor. Buna uyacağını düşünmüştüm. Şöyle bir şey, bunun içinde bayağı bir şey var. Onu göstermek istemiyorum. O gün de video çekeceğim. O zaman görürsünüz. E, böyle bir doğa var. Bunlara sıkacağım. Onlardan zaten nereye sıkacağımızı biliyoruz. Biliyorsunuz. Bu da bunun şey nerede? Bunu kardeşim giyecek. Çok güzel bu. Arkası da böyle. Arkası da uzun. Hmm. Bunu da ben giyeceğim. Bakın mor. Bir de arkasına şöyle bir e, etek gibi şey var. Böyle. Bakın böyle. Bunları kolumuza geçireceğiz. Şu bakın. Bir de altıma topuklu ayakkabı giyeceğim. Tokur tokur. Tokur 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 takır takır. Bir de şu anda e, bende hoca var bakın. Kardeşim senin elbiseni gösterdim. Aa, bir de arkadaşlar şöyle bir saç var. Bunları da takacağız. B P B P B P. Tamam lan hadi git.
P.
Şimdi aseton aseton dökeceğim şimdi.
Şimdi
Roman oyunu sekiz sek. Al şimdi benden. Allah inerle boşu teke boşka. Eee. Sıkıldım sandım artık be. Manifest. Fest. Armaz. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarını manifest. Biz keş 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 keş. Yapıyoruz kızlarına manifest. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarına manifest. Biz de keş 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 keş. Konuları kısa kes. Biz de keş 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 keş. Diyor bana affet. Nasıl doya? Diyor bana affet. Yaptığın her şey, yaptığın her şey yanlış. Diyor bana affet. Yarın e, ilk önce saçımı tarayacağım. Yıkanacağım. Ama ilk önce o e, olan annemin köyüne gideceğiz. Çünkü dün annemin köyünde. Orada e, anneannem yaşıyor. Anneannemin evinde gideceğim. Ve orada e, video e, yıkanacağım. Orada video diyor. Yıkanacağım. Ve e, olanları. Zaten düğüne giderken de size video çekeceğim. Giyinirken de. Konuları kısa kes.
Sen şimdi bunu takacaksın. Hı hı. Arkadaşlar bakın. Şurada ha, bir tane taç var ama arkadaşlar şimdi bakın. Şunu göstereyim size. Bakın bu çıt çıtlı. Bakın şöyle. Bakın.
Çıt çıtlı değil, tokalı.
Çıt çıtlı. Yani tokalı. Ve bir tane de böyle pıt pıt var ya.
Yani şuraya şu topuzunuza takıyorsunuz.
Evet.
Biz de ikimiz istediğimiz için kavga çıkıyor.
Ama çok ağır. Ama çok ağır. Bu hafif olduğu için ben de bunu takacağım diyorum.
Ya bana vereceksin ya da ağzını burnunu kırarım.
Yere yat. B P.
Ne B P lan?
Ne B P? B P. Bunu hiç kimse görmeden çantamın içine açacağım.
Neden benim için çantamda? Okulda kalması gerekiyor. Okulda geldiğin gibi koyman gerekiyor bunu.
Çok acelemiz var. Çünkü yakınımız.
Öğretmenim aslında orada olmamız gerekiyordu. Ama
Şimdi hocamızı süreceğiz. Bir dakika. Ben şu hocaya bakacağım ben. Şimdi böyle e, mora mora hiç mor bir hocamız yok. Mor bir hoca da olmaz zaten. Bu biraz mora yakın olduğu için bunu alacağım. Hemen bunu koyacağım. Diyor bana afet. Sen her şey yanlış. Bir de bunu alacağım arkadaşlar. Terlediğimde koyacağım. Çantam iyice doldu ha. Başka bir şey alabilir miyim ki? Ayna alırmışım o sırada ben. <laughs> Çekmeceme de bakayım. Popit, popit. Benim dinlendirici gözlüğüm var. Nasıl oluyor arkadaşlar? Ee, çok güzel oluyor diyenler beğensin. Hiç güzel olmuyor diyenler pay e, paylaşsın. Yak hatta yakışmıyor diyen, diyenler yorumlara yazsın. Yaptığın her şey yanlış. Diyor bana affet.
koyacak mıyım?
Diyor bana affet. Yaptığın her şey yanlış. Sen... Ee, galiba başka bir şey var mı ki acaba ya? Düşüneyim. Oldu. Oldu, oldu. Tamam. Bitti.
Ştık ştık. Çantam da hazır. Şöyle boynuma takacağım. Şöyle tamam. Yaptım. Bir de topuklu ayakkabımı da alayım yanıma. Size şimdi topuklu ayakkabımı da göstereyim. Arkadaşlar e, annem poşete koymuş. E, giyerken, kıyafetimi giyerken ayakkabılarımı benim bu kıllı bacaklarımı, kıllı diyorum ya. Sarı bacaklarımı mı gösteren? Değil, sarı bacaklarımı mı gösteren aleme? Hemen ben bir kilotlu, kilotlu e, çorap bakıp geliyorum. Aklımdan bile kilotlu çorap yani aklımdan gitti. Artık ya bak, yazın çok oldu. Hep aklımda, aklımdaydı. Artık bittiği için aklımdan bile geçmiş. Neden? Ben artık uzun boylu oldum. On buçuk yaşındayım. Ağustos'un yedisinde Belki Ağustos'un yedisinde e, on bire gireceğim. O yüzden tık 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 tık. Hani böyle oturuyorlar ya arkadaşlar. Ondan sonra böyle tek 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 tek. Yapılan her yanlış. Neyse arkadaşlar. Bu bitti. Kanalıma abone, like ve küpe olarak da bunları takacağım. Abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.